Eskiden uygun fiyata bir akıllı telefon almaya kalktığımızda bazı özelliklerden feragat etmemiz gerekiyordu. Ancak günümüzde rekabetin artmasıyla pazarın bütçe ucu o kadar gelişti ki birkaç yıl öncesine göre büyük farklar var. Artık üst segmentlerde gördüğümüz ekran kaliteleri, bellek boyutları veya kamera performansını alt segmentlerde de görebiliyoruz. Dolayısıyla telefondan iyi bir performans almak için yüksek meblağlar ödemek zorunda kaldığımız günleri çoktan geride bıraktık. Ancak dediğim gibi bu tarafta rekabet yüksek. Doğal olarak satın alma aşamasında kafalar epey bir karışıyor. İşte bu kafa karışıklığını çözmek için iki bin yirmi dört yılında alabileceğiniz on bin lira altı en iyi akıllı telefonları sizin için derledik. En yüksekten aşağılara doğru ineceğimiz listenin zirvesinde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla Realme'nin geçtiğimiz sene piyasaya sürdüğü realme on bir bulunuyor. Telefona baktığımızda altı nokta dört inç boyutunda ve bin seksen iki bin dört yüz çözünürlüğünde doksan hertzlik AMOLED bir ekran karşılıyor bize. Gücünü MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisinden alan telefonun sekiz gigabayt belleği ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı mevcut. Depolama alanı demişken araya ufak bir not ekleyeyim. Listeyi hazırlarken telefonların yüz yirmi sekiz gigabayttan düşük depolama alanına sahip olmamasına özen gösterdim. Çünkü günümüzde çekilen fotoğrafların ve videoların boyutları çok yükseldiğinden altmış dört gigabayt çoğu durumda yetersiz kalabiliyor. Telefona dönersek kamera tarafında yüz sekiz megapiksel ve iki megapiksel arka, on altı megapiksel ön kamera bulunuyor. Batarya artık standart bir hal alan beş bin miliamper kapasitede. Burada en çok dikkat çeken şey ise batarya değil altmış yedi watt gücündeki hızlı şarj özelliği. Listenin ikinci sırasında dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz liralık fiyatıyla yerli markamız Casper'ın V A A kırk modeli var. V A A kırk yüz yirmi hertzlik yüksek yenileme hızıyla öne çıkan altı nokta yetmiş sekiz inç Full H D I P S bir ekranla geliyor. Realme on birde olduğu gibi işlemci tarafında MediaTek Helio G doksan dokuz var. Ve buna eşlik eden sekiz gigabayt belleğimiz ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanımız bulunuyor. Hem daha önce Casper V A kırkta deneyimlediğim hem de bu listedeki çoğu telefonda olduğundan dolayı G doksan dokuzun oyunlar ve günlük işler için oldukça yeterli bir işlem olduğunu da belirteyim. Arkadaki üçlü kamera kurulumu yüz sekiz megapiksel artı iki artı iki megapiksel şeklindeyken ön tarafta on üç megapiksellik bir öz çekim kamerası mevcut. beş bin miliamperlik batarya ise yirmi watt hızla şarj oluyor. Üçüncü telefonumuz Huawei'den. Güncel olarak dokuz bin sekiz yüz elli lira fiyat etiketiyle sunulan telefonda doksan hertz I P S panele sahip altı nokta yetmiş sekiz inçlik büyük bir ekran bulunuyor. Bu defa işlemci tarafında MediaTek değil Snapdragon'un altı yüz seksen işlemcisi var. Antutu skorlarında, e, G doksan dokuzun gerisinde kalsa da çoğu işlem için gayet yeterli diyebilirim. sekiz gigabayt artı yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunan telefonun arkasında yüz sekiz megapiksellik yüksek çözünürlük sunan bir ana kamera var.
Telefonun tek eksiği bataryasının dört bin miliamper olması. Ancak bunu da altmış altı wattlık hızlı şarj desteğiyle kapatıyor. Listenin dördüncü sırasına geçtiğimizde dokuz bin sekiz yüz kırk dokuz liralık fiyatıyla Tecno Pova beş bulunuyor. Ekran yine yüz yirmi hertz hızında, bin seksene iki bin dört yüz altmış çözünürlüğünde altı virgül yetmiş sekiz inçlik bir I P S panel. İşlemci olarak Helio G doksan dokuz tercih edilmiş. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı bulunan telefonun elli megapiksel arka, sekiz megapiksel ön kamerası mevcut. Tecno Pova beşin yıldızının parladığı kısım bataryası. Çünkü altı bin miliamperle listedeki en yüksek batarya kapasitesine sahip telefon. Bu batarya ise kırk beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Beşinci sıra Samsung'un Galaxy A on beş modeline ait. AMOLED paneliyle öne çıkan telefon doksan hertzlik altı nokta beş inç boyutunda bir ekran kullanıyor. Gücünü G doksan dokuz işlemcisinden alırken sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanında işlemciye eşlik eden bileşenler arasında. Arkada elli megapiksel ana kamera, beş megapiksel ultra geniş, iki megapiksel derinlik sensörü, önde ise on üç megapiksel öz çekim kamerası var. dokuz bin beş yüz doksan dokuz liraya satılan telefonun beş bin miliamper bataryasını da yirmi beş wattla şarj edebiliyoruz. Listenin tam ortasında listedeki en ucuz G doksan dokuz işlemciye sahip telefon olan General Mobile G M yirmi dört Pro var. dokuz bin üç yüz kırk lira fiyatı bulunan telefonun bin seksene iki bin dört yüz on iki çözünürlük sunan altı nokta yedi inç boyutunda yüz yirmi hertzlik AMOLED ekranı bulunuyor. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanıyla otuz üç watt hızlı şarj destekli beş bin miliamper bataryada oldukça iyi bir teknik kadro oluşturuyor. Kamera tarafında ise yüz sekiz megapiksel ana, iki megapiksel ve yapay zekalı yardımcı kamera bulunuyor. sekiz bin yedi yüz altmış dokuz liralık fiyatıyla listenin yedinci sırasında bizim de daha önce incelediğimiz Xiaomi Redmi Note on iki dört G var. sekiz gigabayt artı yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla Snapdragon'un altı yüz seksen beş işlemcisini kullanan telefon otuz üç watt destekli beş bin miliamper bataryaya sahip. Ekran altı nokta altmış yedi inç boyutunda yüz yirmi hertz AMOLED panel. Redmi Note on ikiyi öne çıkaran en önemli özelliklerden biri Dolby Vision ve Dolby Atmos destekleyen ilk Redmi Note serisi akıllı telefon olması. Birinci elden deneyimleme fırsatı bulduğum için hem ekranın hem de hoparlörlerin oldukça keyifli bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim. Ayrıca yüz sekiz megapikselle segmentine göre kaliteli çekimler yapmaya imkan tanıyor. Sırada daha önce incelediğim bir diğer telefon Tecno Camon yirmi var. Takipçilerimiz hatırlayacaktır. Camon yirmi serisinin hepsini inceledim ve bu listeye koyulacak daha iyi telefonları bulunuyor. Ancak daha uygun fiyatlı bir seçenek olması açısından burada en temel modeli tercih ettim. sekiz bin üç yüz otuz beş lira fiyat etiketine sahip Camon yedi, G seksen beş işlemcisiyle ve sekiz gigabayt RAM artı iki yüz elli altı gigabayt depolama alanıyla geliyor. G seksen beş oldukça yetenekli bir işlemci. Oyunlarda sorun yaratmadığı gibi günlük işlerin üstesinden de rahatlıkla gelebiliyor. beş bin miliamper batarya kapasitesi de otuz üç watt şarj desteğiyle gayet yeterli bir kullanım ömrü sunuyor.
Fotoğraf kalitesi olaraksa altmış dört megapiksel R G B W sensörle segmentine göre ortaya başarılı sonuçlar çıkarıyor. altı nokta altmış yedi inç boyutundaki AMOLED ekran kullanan telefonun tek eksik diyebileceğim yönü altmış hertz'lik düşük yenileme hızı. dokuzuncu sırada listenin tek Omix marka telefonu X yedi yüz bulunuyor. sekiz bin iki yüz doksan dokuz liralık X yedi yüzün de tek eksik yanı ekran yenileme hızının altmış hertz olması. Bunun dışında altı nokta kırk üç inç bin seksene iki bin dört yüz çözünürlüğünde güzel bir AMOLED ekrana sahip. İşlemci tarafında MediaTek Helio G doksan beş bulunurken bellek tarafında sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı mevcut. Dörtlü kamera kurulumuna sahip telefonun arkasında altmış dört megapiksel ana, sekiz megapiksel ve beş megapiksel olmak üzere iki ultra geniş kamera ve iki megapiksel derinlik sensörü bulunuyor. Batarya ise bizi üzmeyerek beş bin miliamper kapasite ve otuz watt hızlı şarj desteğiyle gayet yeterli bir kullanım ömrü vaat ediyor. Vivo kanadında listedeki ilk telefonumuz sekiz bin elli lira fiyatıyla Vivo Y otuz altı. Ekranı altı nokta altmış dört inçlik Full H D Plus doksan hertz I P S panelden oluşuyor. İşlemci tarafında da bu modelde Snapdragon altı yüz seksen tercih edilmiş. Telefonu geçen sene incelediğimizde performansının ideal olduğunu sizlere aktarmıştık. Genişletilmiş RAM özelliğine sahip Vivo Y otuz altıdaki sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolamada çoğu durumda oldukça yeterli. Bataryası beklediğimiz şekilde beş bin miliamper ancak kırk dört watt ile gayet hızlı bir şarj desteği sunuyor. Ana kamerası elli megapiksel ve güzel tonlara sahip fotoğraflar çekebiliyor. on altı megapiksel ön kamerada keza yine güzel selfie fotoğrafları çekebiliyor. Listemizin on birinci sırasında yedi bin üç yüz dokuz liralık uygun fiyatıyla dikkat çeken Infinix Note on iki G doksan altı bulunuyor. Adından da anlaşılacağı üzere telefon Helio G doksan altı işlemcisiyle geliyor. Ayrıca Infinix Note on iki G doksan altı listenin en ucuz AMOLED ekranına sahip. altı nokta yedi inç boyutundaki bu AMOLED bin seksene iki bin dört yüz çözünürlüğünde altmış hertz yenileme hızı sunuyor. Bellek tarafında sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunurken telefon enerjisini otuz üç watt destekli beş bin miliamper kapasitesi pilden sağlıyor. Fotoğraf ve video çekimleri içinse arkada elli megapiksel artı iki megapiksel, önde on altı megapiksel kamerayla donatılmış durumda. Geldik en sona. Listenin en uygun fiyatlı seçeneği Vivo Y on altıya. beş bin üç yüz kırk dokuz liralık Vivo Y on altı altı nokta elli bir inç boyutuyla fiyatına göre oldukça geniş bir ekran sunuyor. bin seksene iki bin dört yüz çözünürlüğündeki ekran altmış hertz hızında bir I P S panel. İşlemci tarafında MediaTek Helio P otuz beş bulunurken buna eşlik eden bileşenler arasında dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunuyor. Evet, Vivo Y on altı size mükemmel bir performans veya fotoğraf kalitesi sunmuyor. Ancak otuz üç watt destekli beş bin miliamper bataryasıyla uzun bir kullanım ömrü ve günlük işlerinizi yapabilecek kadar güç vaat ediyor. Bana sorarsanız bu fiyata gayet makul bir teklif.
Şimdi listemiz normalde burada sona eriyordu. Ancak on bin lirayı biraz geçmesinden dolayı listeye dahil etmek isteyip de edemediğim bir telefonda sizlere sunmadan geçmek istemedim. Söz konusu telefon Samsung'un Galaxy A otuz dört beş G modeli. Şu anda çeşitli yerlerde fiyatı on bir bin civarlarında değişkenlik gösteren bu telefonu geçtiğimiz günlerde incelemiştim. Barındırdığı MediaTek Dimensity bin seksen işlemcisiyle popüler uygulamaların ve günlük işlerin üstesinden rahatlıkla gelebiliyor. altı nokta altı inçlik AMOLED ekranı destekleyen oyunlarda veya dizi film izlerken yüz yirmi hertz ile akıcı bir deneyim sağlıyor. Öte yandan telefonun kameralarını da çok beğendim. kırk sekiz megapiksel ana kamera gerek aydınlık ortamlarda gerekse düşük ışıkta iyi bir performans sunuyor. Evet, listemiz bu kadar. Elimden geldiğince tüm telefonların teknik detayları hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştım. Bundan sonrası sizin beklentilerinize ve tercihlerinize kalıyor. Eğer unuttuğum veya aklıma gelmeyen bir model olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben Yiğit Can Kaya. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.